Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçlarını ve yükselen burcu yay olan arkadaşları Ekim 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızda başlıyoruz sevgili yay burçları. Uzun zamandan sonra iş hayatınız çok güzel çıktı maşallah diyeyim. Evet ve şimdi sevgili arkadaşlar, belirleyici kartınızda burada bir takım, şimdi burada da bir takım korkularınız, aslında kötüyle başlayayım. Belirleyici kartınızda olmazsa olmaz yay burçları, böyle yerde, dipte, kötüde kendinizi hissediyorsunuz ama bunlar bu ay böyle mi olacak? Hayır. Bu geçmişte yaşamış olduğunuz sıkıntılarınızı gösteren bir kart. Kendinizi gerçekten 10 hançerli, hançerlenmiş yerde ölmüş bitmiş hissettiğiniz ve bundan daha dibi yok dediğiniz bir durumda görüyorsunuz. Ama bu kartın bir iyi yanı var. O da şu: artık bundan beteri yok, bundan daha dibi yok. Yükseliş gelecek ve aydınlanma gelecek sevgili arkadaşlar. Onun için bu konularda ne ile alakalıydı? Daha çok da maddi konuyla sevgili arkadaşlar. Burada Tılsım Kralı çıktı çünkü. Tılsım Kralı bizim şimdiye kadar boğuştuğumuz maddi konuları, maddi sıkıntıları gösteriyor. Ve bu ay bir kişi tarafından, birileri tarafından yardım görebiliriz maddi olarak ama bir rahatlama, ferahlama bir şekilde yaşayacağız sevgili arkadaşlar. Bu alacağınız bir terfi olur, bir zam olur ya da bir işe girme olur. Bir şekilde ya da aile fertlerinizden, aile büyüklerinizden ya da eşinizden göreceğiniz bir yardımı da simgeler. Ama bir şekilde bu ay bir şeyler düzelecek ve şimdi ben sizin özellikle iş hayatınıza bakın, bir aydınlanma var, bir yol gösterme var, mucizevi bir şekilde ermiş kartı çıktı. Aynı zamanda ermiş kartı sizin dualarınızın nasıl desem karşılık göreceğini, duyulduğunu ve bir şeyler ilahi bir şekilde güzel bir şeylerin gelişeceğini bu ay yaşayacağınızı gösterir sevgili arkadaşlar. Ve bakın şuradaki kupası zaten onun altında çıktı. Mucizevi bir şeyleri gösteriyor. Yani ilahi bir el tarafından gerçekten bu ay bir şeyler bize sunulacak ve inanamıyorum diyeceğimiz kadar güzel şeyler olacak bu ve güzel bir haberle birlikte gelebilir bu arkadaşlar. Buradaki kuş çünkü güzel bir haberi, müjdeli bir haberi de bize söylemiş oluyor.
Ve burada oturan kupa kralı zaten bolluk bereketi simgeler. Evet, yolu da gösterir sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz belki de bir iş için bir yere gitmeniz gerekebilecek ya da yeni bir işe gireceksiniz ve bu iş daha uzakta bir yerde. Onun için bir yolculuk yapmanız gerekebilir ya da iş seyahati gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Öğrenci olan arkadaşlar, bu sizin de eğitiminizle alakalı bir durumdur. Eğitiminizle alakalı bir yolculuğa çıkmanız gerekebilir. Onu gösterir sevgili arkadaşlar. Ama şu olacak olay, çok güzel bir başlangıç var. Mucizevi güzel bir şeyler olacak iş hayatınızda ya da eğitim hayatınızda. Çok güzel, yani gerçekten çok sevindirici çıktı. Çünkü dilerim ki hani ben genel baktığım için hep diyorum ya, bir bölümünüz için geçerli bu. Ama bunu diliyorum ki hepimiz için geçerli olsun. Sadece bir bölümünüz için değil. Çünkü cidden çok güzel çıktı sevgili arkadaşlar. Ve yay burçları gerçek anlamda artık birkaç ay da değil, neredeyse birkaç senedir gerçek anlamda çok zorlanıyor bir durumdalar. Yani artık rahatlığı, ferahlığı gerçekten hak ediyorlar. Bunu söylemek istedim. Peki, duygusal hayatımıza baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, duygusal hayatınızda çok özverilisiniz, hep fedakarlık yapansınız, hep vericisiniz ve emek verensiniz sevgili arkadaşlar. Çalışıp didinip karşı tarafı ya da aile fertlerinizi sürekli mutlu etmekle uğraşan bir insansınız ama kader çarkı sizden yana dönüyor ve güzel bir şeyler gerçekten olacak. Sevgili arkadaşlar, Ekim ayında kader çarkı bunun ufak ufak burada duygusal hayatımızda ufak ufak güzel bir takım gelişmeler olacağını gösteriyor. Ama asıl büyük patlamanın, asıl büyük gelişmenin önümüzdeki dönem olacağını söylüyor. Sadece şimdiden ufak ufak mucizelerini müjdeliyor bize. Bak güzel şeyler olacak, sabırlı ol, biraz daha sabret diyor. Ve duygusal hayatımız için de bu geçerli çıktı. Güzel şeyler olacak ama burada iş hayatımızda bu ay çıkmıştı. Duygusal hayatımızda biraz beklememiz gerekiyor ama bu ayda da güzel şeylerin olacağını müjdesini bize veriyor. Sevgili arkadaşlar, iki vakit çıkıyor. Demek ki beklememiz gereken süre çok fazla bir zamanda değil. İki vakte kadar gerçekten güzel gelişmelere şahit olacağız. Duygusal hayatımızda emek verdiğimiz konuların karşılığını alacağız ve burada da yola çıkma, yola gitme durumu çıktı. Bazılarınız için bu ay sevdiklerinizle buluşma, karşılaşma söz konusu olabilir. Bunun için bir yola gitmeniz gerekebilir. Ya da yoldan birileri gelecektir ve bir kavuşma, özlem giderme olacaktır sevgili yay burçları. Peki gelelim sağlığınıza.
Sağlığa baktığımız zaman evet, yeni bir şeyleri başlatıyorsunuz. Zorlu bir yola çıkış yapacaksınız. Sağlığınızla alakalı yapmak isteyip ama şimdiye kadar bir türlü yapmadığınız, belki bilerek kaçındığınız, belki zor geldiği için şimdi değil, şimdi değil, hazır değilim dediğiniz bir şeyleri artık başlatıyorsunuz ve o engeller olduğunu da biliyorsunuz ama o engelleri aşmayı artık kabul ediyorsunuz ve artık tamamdır deyip yeni bir şeyleri başlatıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bazılarınız için bu tedavi olabilir, bir şeyler olabilir. Bu başlatacağınız şey uzak bir mesafede olabilir, bir yola da çıkmanız gerekebilir sevgili arkadaşlar. Bazılarınız için de bu bir kontrol olabilir. Doktorunuz şehir dışında başka yerde yaşıyordur. Oraya gitmeniz gerekecektir ya da. Ama bunu yapacaksınız ve araba kartı çıktı, dizginleri ele alıyorsunuz. Sağlığınızla alakalı kontrolü ele alıyorsunuz. Bu ay kendinize daha bir vakit ayırıp kendi sağlığınızla daha bir ilgili ve alakalı olacaksınız sevgili arkadaşlar. Hatta sabırsız bile olacaksınız. Bu yapacağınız şeyleri bir an önce yapıp sonucuna ulaşmak isteyeceksiniz ama sabırsız olmayın. Bu kart daima bir uyarıdır. Çok hızlı düşünmeden hareket ederseniz, adımlarınızı atarsanız sonradan pişman olabilirsiniz. Belki gözden kaçırırsınız bazı şeyleri. Onun için her yönüyle ele alın bu durumları. Her yönüyle düşünün, taşının. Ondan sonra yapın sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi almış olduğunuz bu karar aceleye getirmeyin. Hani gözden bir şey kaçırmayın. Ama almış olduğunuz karar doğru bir karar ve dizginleri ele alıyorsunuz. Sağlığınızla ilgili herhangi bir sıkıntı da çıkmadı sevgili arkadaşlar. Genel olarak Ekim ayı bu şekilde. Kasım ayında sizi neler bekliyor sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar, onu da önümüzdeki videoda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.